Merhaba arkadaşlar, ben Turgay Hoca. Yine bir deneme çözümüyle karşınızdayım. Bugün Aromat Yayınları'nın A Y T Türk Dili ve Edebiyatı sorularını beraber çözelim. Son kontrollerimizi yapalım. Sınava az bir zaman kala eksiklerimizi görelim arkadaşlar. Şimdi burada bu dörtlükle ilgili hangisi söylenemez diyor. Bir dörtlük verilmiş. Dörtlükte ahenk unsurları ile ilgili ifadeler şıklarda var. Hemen bakalım. Ormanlarda yuvasını yitiren bir kuş görsem sen gelirsin aklıma. Beni alıp uzaklara götüren bir düş görsem sen gelirsin aklıma demiş şair. Hemen yitiren aklıma, götüren aklıma derken bir ve üç, iki ve dört kafiyelendiği için çapraz kafiye sistemi uygulanmış bu şiirde, bu doğru. Evet, yani burada şair sevgiliye duyulan özlemden, hasretten bahsettiği için görüldüğü gibi duygusal lirik bir şiir. Dizelerdeki hece sayılarını saydığımızda özellikle ünlüleri sayarak bu işi yapıyoruz biliyorsunuz. Ünlüleri saydığımızda on bir hece ölçüsü yazıldığını göreceğiz arkadaşlar. Bu da doğru. Şimdi burada redif kafiye durumuna bakacağız o zaman. Burada cevap ya tam kafiye kullanılmış veya hem sözcük hem ek halinde redif kullanılmış veya kullanılmamış. Bakıyoruz şimdi. Özellikle arkadaşlar burada bir kuş görsem sen gelirsin aklıma, bir düş görsem sen gelirsin aklıma derken ikinci ve dördüncü dizelerdeki görsem sen gelirsin aklıma ifadeleri arkadaşlar kelime halinde redif olarak kullanılmış. Yani burada aynı kelime tekrar edildiği için bunların görevleri de aynı, anlamları da aynı. Dolayısıyla bunlar sözcük halinde redif. Peki burada ek halinde herhangi bir redif var mı arkadaşlar? Burada yok. Yani sözcük halinde redifi gördük. Peki ek halinde rediflerde de peki bir ve dörde bakalım. Ormanlarda yuvasını yitiren, beni alıp uzaklara götüren derken şuradaki enler arkadaşlar ne eki? Sıfat fiil eki. Aynı zamanda buradaki yitmekten yitirmek, gitmekten de götürmek anlamındaki ır irler de aslında fiilden fiil yapan ek. Dolayısıyla burada da ek halinde redifler var. Peki redifleri hem ek hem sözcük halinde gördük. Şimdi demek ki buralarda kullanılmayan kafiye türü tam kafiye. Hemen bakalım. bir, iki ve dörtte kuş ve düş derken arkadaşlar şurada ne var? Ş'ler var. Yani tek ses benzerliğine dayalı yarım kafiye kullanılmış. Yine burada da yitmekten ve götürmekteki T'ler yarım kafiye olduğu için yarım kafiye kullanılmış. Tam kafiye kullanılmamış arkadaşlar. Cevabımız o yüzden Denizli olur bu soruda. Geldik sekizinci soruya. Şimdi verilen özellikler aşağıdaki dörtlüklerin hangisinde bir arada görülmektedir? Şimdi bu tarz sorularda yarım kafiye, ad aktarması, Taşlama türü düzenin bozulmasından şikayet edilmiş. Özellikle arkadaşlar şuradaki üçüncü maddeden başlarsak, çünkü konusuna göre taşlama nedir? Hicivdir, eleştiridir. Dönemin herhangi bir olayına veya kişisine karşı yapılmış eleştiridir. Bunu belirlememiz daha kolaydır. Diğerlerine bakmadan önce bence şuradaki taşlamaya bakarsak işi çözeriz. Evlerin önü çardak, Elif'in elinde bardak, sanki yeşil başlı ördek, güzel Elif, Elif diye. Yani bu semai bir güzellemedir. E, sonuçta lirik, aşktan, sevgiden bahseden bir şiir. Burada herhangi bir eleştiri, hiciv, taşlama yok. E, şimdi B'ye bakalım. Gece yorgun akan ırmak tatlı seslerle coşuyor. Artık herkes uyanarak kendi işine koşuyor. Yani burada da herhangi bir eleştiri söz konusu değil. Şimdi C'ye bakalım. Çark bozulmuş, dünya ıslah olmuyor. Ehli fukaranın yüzü gülmüyor. Aşık ruhsati dediğini bilmiyor. Yazı belli değil. Hat belli değil. Yani dünyanın düzeninin bozulmasından, fukaranın yüzünün gülmemesinden bahsediyor. Burada bir eleştiriyi gördük değil mi arkadaşlar? O yüzden bu C'yi bir ayıralım kenara. D'de beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur, gel beraber gezelim muradımız tez olur. Burada da herhangi bir eleştiri söz konusu değil. E'ye bakalım. Dost dost diye nicesine sarıldım, benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum, beni sadık, benim sadık yarim kara topraktır. Burada da tabii ki bir eleştiri yok. O zaman biz bu şiirler içerisinde tür olarak taşlamanın olduğu tek dörtlüğün C'de olduğunu gördük. Düzenin bozulmasından şikayet edilmesi aynen öyle burada. Ad aktarması ve yarım kafiye ıslah olmuyor, gülmüyor, bilmiyor dediğinde şimdi olmuyor, gülmüyor ve bilmiyor. Şuradaki mı, mi olumsuzluk eki buradaki muyorlar. Yorlar şimdiki zaman eki mı, muyor, müyor ve müyorlar redif. Şuradaki l'ler olmak, gülmek ve bilmekte tek ses benzerliğine dayalı yarım kafiyede kullanılmış arkadaşlar. L'yi gördük tek ses. Ad aktarması da ehli fukaranın yüzü gülmüyor, çark bozulmuş dünya. Şimdi dünya ıslah olmuyor derken aslında burada ıslah olmayan insanlardır. Ne yapmış? Dünya demiş, insanları kastetmiş. Ad aktarması da yapılmış. O zaman bütün özellikler C'de karşımıza çıktı sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız tabii ki Ceyhan oldu. Geldik dokuzuncu soruya. Burada bir edebi sanat sorusu. Bu beytin ikinci dizesinde özellikle bize nokta atışı da yapmış. İkinci, şuradaki ikinci dizedeki sanatı soruyor. Nolol kafiri hüsnü havale semayarı meseldir dinsizin elbet gelir hakkından imansız. Ne demiş arkadaşlar? Dinsizin hakkından imansız gelir demiş. Bu nedir? Bir sözdür, bir atasözüdür, bir darb-ı meseldir eskilerin tabiriyle. Biz atasözü kullanma sanatına da ne diyoruz tabii ki? İrsali mesel diyoruz. Cevabımız burada da irsali meseldir. Geldik onuncu soruya.
Şimdi bu yukarıda verilen nazım şekliyle ilgili hangisi söylenemez? Önce nazım şeklinin ne olduğunu hemen görelim. Kaşların ok dedikçe, kirpiğin çok dedikçe, pek mi gönlün büyüdü sen gibi yok dedikçe dediğinde, şimdi kafiye şemasının A A X A şeklinde olduğunu, dizelerdeki hece sayılarını şöyle saydığımızda yedili hece ölçüsüyle yazıldığını gördüğümüzde Türk şiirinde yedili hece ölçüsüyle yazılan tek şiir nedir arkadaşlar? Manidir. Başka nazım şekli yok. Yedili hece ölçüsüyle yazılan tek şiir unutmayın manidir. O yüzden yedili hece ölçüsünü görünce hemen mani yapıştıracağız. Zaten bu kafiye sistemi, bu uyak düzenine de biz mani tipi uyak diyoruz biliyorsunuz. A, A, X, A şeklinde kafiyelendiği için de. Şimdi maniler tek dörtlükten oluşur. Mani aşık tarzı halk edebiyatı nazım şekli midir yoksa anonim halk edebiyatı nazım şekli midir? Tabii ki maniler anonim halk edebiyatı nazım şeklidir. Söyleyeni belli olmayan şiirlerdir. Aşık tarzı halk edebiyatı nazım şekilleri biliyorsunuz koşma, semai varsa destandır. Bunların yazı, yazanları bellidir, aşıklardır. Dolayısıyla tabii ki burada cevabımız Bursa. Yine manilerin kesik mani, düz mani, artık mani gibi çeşitleri var. Kafiye düzenini zaten A, A, X, A şeklinde gördük. Manilerde ilk iki beyit doldurma dizelerdir. Asıl söylenmek istenen şu son iki beyitte, son iki dizede özür dilerim, söylenir. Bu da doğru. Evet, cevabımız tabii ki Bursa olur arkadaşlar bu soruda da. Geldik on birinci soruya. on birinci soruyla alakalı da bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi getirilemez diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu parçadaki boş bırakılan yerlere geleneksel Türk tiyatrosunda orta oyunu ile ilgili terimler var. O terimleri uygun boşluklara getireceğiz. Hemen bakalım. Geleneksel Türk tiyatrosu çeşitlerinden olan Karagöz, gölge oyunu olarak da bilinir. Karagöz, öz, Karagöz oyunu ile ilgili söylenmiş. Orta oyunu değil, evet. Karagöz gölge oyunu ile olarak da bilinir. Karagöz oynatan kişiye ne denir arkadaşlar? Hayali veya hayalbaz denir. Burada tabii ki hayali eledik. Yardımcısına çırak, onun da yardımcısına sandıkkar denir arkadaşlar. Sandıkkar. Sandıkkar da e, Karagöz oyununda yardımcısını, çırağın yardımcısına, zilleri olmayan defe benzeyen enstrümanı çalan kişiye de dairezen ifadesi kullanılır. Dairezen, bu da gitti arkadaşlar. Bir başka geleneksel Türk tiyatrosu çeşidi olan orta oyunuyla oyunun oynandığı alana ise palanga denir. Palanga veya meydan veya huzuri meydanı gibi ifadeler palanga da bunun için kullanılır arkadaşlar. Yeni Dünya ise orta oyunundaki dekorlardan bir tanesidir. Yani orada mesela bir sandalyeyi alır orta oyunda oynayan kişiler onu bir dükkan gibi, işte bir mekan gibi kullanabilir. Yani orada bir dekordur Yeni Dünya veya bir de dükkan diyoruz ve Yeni Dünya diyoruz. Bu iki kavram, dükkan ve Yeni Dünya, orta oyunda sahnedeki mekanların benzetilmesi için yapılmış dekorlardır. Dolayısıyla burada Yeni Dünya söylenmiş. Cevabımız Yeni Dünya olur bu soruda da.
Geldik on ikinci soruya. Buradaki bilgi yanlışı hemen İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı Sığır Şölen adı verilen törenlerde doğmuştur. Evet, doğrudur. Bu dönem şair, şiirleri Şaman Kambaks adı verilen ozanlarca kopuz eşliğinde söylenmiştir. Nazım birimi dörtlüktür sözlü dönem şiirlerinin ve uyak olarak zengin uyak. Zengin uyak bize divan şiirinde geliyor. Bizim İslamiyet'ten önceki şiirlerde ve halk şiirlerinde kullanılan temel uyak çeşidi yarım uyaktır arkadaşlar. Zengin uyak değildir. O yüzden burada da cevabımız on iki olur sevgili arkadaşlar. Geldik on üçüncü soruya. Burada sözü edilen sanatçı divan edebiyatının hamse sahibi şairlerinden özellikle Nesir'de üstad olarak kabul ediliyor. İyi bir medrese eğitimi alan sanatçı ikinci Beyazıt döneminde defterdarlık yapmış. Guy Çevgen adlı tasavvuf eserinde Guy insanı, Çevgen ise kaza ve kaderi temsil etmekte. Vamuk Azra Mesnevisi ve Sultan Süleyman'ı Bursa'ya davet etmek üzere kaleme aldığı Şehrengizi Bursa'da diğer önemli eserleri olduğu için burada Lami Çelebi'ye gidebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır bu soruda da eserden hareketle. Şimdi burada biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu parçanın aşağıdaki edebi türlerin hangisinden alındığı söylenebilir? Hemen bakıyoruz. Şıklarda surname var, tezkire var, sefaretname var, ruzname var, pentname var. Ruzname arkadaşlar günlüklerdi. O dönemde kişilerin günlük yazmaları, yani günü gününe yazılan, yazılmış eserlerdi. O gün başından geçen olayların yazıldığı. Sefaretname biliyorsunuz büyükelçilerin yazdığı gezi yazılarıydı. Büyükelçilerin yurt dışında görevli büyükelçilerin yazdığı yazılar. Te e, tezkireler bugünkü biyografilerdi. Şairlerin hayatını doğumundan ölümüne anlatan. Pentname öğüt kitaplarıydı, nasihat kitaplarıydı. Surname'de eğlence törenlerini, düğünleri, sünnet düğünlerini anlatan eserlerdi. Şimdi bakıyoruz. Kimse kınanamaz suçu yüzünden, sorulmaz başkasının suçu senden. Benim suçum için sana günah yok, senin suçun için bana günah yok. Eli söyleyen kendini unutur, deme başkasına yavuz huyludur derken her beyitte bir nasihat, bir öğüt var arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir pentnameden alınmış beyitlerdir. Geldik on beşinci soruya. Burada da e, halk edebiyatında ve divan edebiyatındaki bazı kavramlarla ilgili ifadeler, açıklamalar var. Hangisi bu terimlerin hangisi uyuşmamakta, hangisi yanlış açıklanmış? Şimdi şarkı nazım şeklinin üçüncü dizesine biz miyan diyoruz. Son dizeye nakarat, bir önceki üçüncü dizeye de miyan deniyor, doğru. Müstezat beyit sayısının sınırsız olduğu aşk ve kahramanlık konulu şiirler. Şimdi divan şiirinde sınırsız beyit sayısının sınırsız olduğu nazım şekli nedir? Tabii ki mesnevilerdir. Kafiye şemasının her beyitin kendi arasında kafiyeli olmasından dolayı da bu özgürlük, bu kolaylık Divan şairlerine mesnevi yazmaya divan şairlerini yöneltmiştir. Mazmun, sevgilinin boyunun serviye, yanaklarının elmaya benzediği kalıplaşmış sözlerdir. Divan şiirindeki kalıplaşmış ortak benzetmelerdir biliyorsunuz. Nazire bir şairin şiirine başka bir şair tarafından aynı şekil, vezin, kafiye ve redifle yazılan şiirlerdir. Münşaat ise divan edebiyatında düz yazıların toplandığı kitap, aynı zamanda mektup tarzı eserlere de verilen isimlerdir arkadaşlar. Burada yanlış açıklanan müstezat biliyorsunuz. Müstezat bir uzun bir kısa dizeyle yazılmış şiirlerdir. Beyit sayısı da sınırlıdır. Yani on dört on beş beyte kadar falan yazılabilir. Öyle sınırsız değildir. Sınırsız olanlarsa tabii ki mesnevilerdir. Geldik on altıncı soruya. on altıncı soruda bir divan şairi soruluyor. Burada özellikle Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz otuz dörtte Bağdat'ı aldığında onunla tanışmış, ona yörenin vakıf, vakıf gelirinin ihtiyaç fazlasından ödenmek üzere dokuz akçe tutarında bir maaş bağlamış. Fakat padişah İstanbul'a döndükten sonra vakıf gelirleri ihtiyacı ancak karşılıyor denilerek bu maaş kendisine ödenmemiş. Bunun üzerine Şikayetname adlı mektubu yazmış. Orada biliyorsunuz meşhur ifadeleri var. Selam verdir, rüşvet değildir diye almadılar ifadesi. Mesela şikayetnamede göze çarpan ifadelerdendir arkadaşlar. Dolayısıyla burada şikayetname aynı zamanda süslü nesir örneğidir. İlk mektup örneklerindendir. Fuzuli'nindir tabii ki on altıncı yüzyılın büyük aşk şairi, divan şairi. Geldik on yedinci soruya. Şimdi burada Tanzimat Edebiyatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi bu parçada lakapları verilen sanatçılara ait eserlerden değil? Önce lakapları verilen şairlerin kimler olduğunu bir belirleyelim. Tanzimat Edebiyatı bin sekiz yüz altmış yılında ilk özel gazete olan Tercüman Ahval gazetesinin çıkarılmasıyla başlıyor biliyorsunuz. Peki Batı'ya örnek alan Tanzimat sanatçıları edebiyatımıza birçok yenilik getirmişler. O döneme kadar bilinmeyen roman, hikaye, eleştiri, makale bunlardan bazılarıdır. Sanatçılar toplumu bilinçlendirmek için edebiyatı bir araç olarak görmüşlerdir. Tanzimat edebiyatı toplum için sanat ve sanat için sanat olmak üzere iki çizgide belirlenmiştir. Yani birinci dönem ve ikinci dönem olarak. Bu dönem sanatçılar yaptıkları çalışmalarla ilgili olarak üstad. Üstad kabul edilen kimdi arkadaşlar? Recaizade Mahmut Ekrem. Onun lakabı, ünvanı da neydi? Üstad'tı. Yazı makinesi deyince de kim geliyor akla? Tabii ki en fazla yazan, en fazla Ahmet Mithat Efendi. Hace-i Evvel ilk hoca ve yazı makinesi ünvanı alan Ahmet Mithat Efendi'ydi biliyorsunuz. Vatan şairi deyince tabii ki Namık Kemal aklımıza geliyor. Vatan ve Hürriyet şairi Namık Kemal. Onun biliyorsunuz Hürriyet kasidesi çok ünlü. Şair-i Azam deyince de Abdülhak Hamit Tarhan aklımıza gelecek.
Evet. Şimdi Makber Abdülhak Hamit Tarhan'ın, Zavallı Çocuk Namık Kemal'in, Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'in, Avrupa'da Bir Cevelan Ahmet Mithat Efendi'nin arkadaşlar. Ateşpare ise Muallim Naci'nin. Burada Muallim Naci'nin adı geçmediği için tabii ki cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Evet. on altı, on yedinci soruyu da bu şekilde çözdük. Geldik on sekizinci soruya. Şimdi arkadaşlar on sekizinci soruda bu parçada açıklamalara göre numaralanmış bilgilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi Funda öğretmen öğrencisi Kerem'den Yahya Kemal Beyatlı ve Tevfik Fikret'in benzer ve farklılık yönünden karşılaştıran bir çalışma yapmasını istemiş. Kerem'in aldığı notlar şöyle. Şimdi burada Tevfik Fikret'le Yahya Kemal'in ortak özelliklerinden biri değil yani buradaki maddeler. Tevfik Fikret Servet-i Fünun, Yahya Kemal Beyatlı Milli Edebiyat dönemi şairlerinden. Tevfik Fikret Servet-i Fünun şairi evet. Ama Yahya Kemal biliyorsunuz, Yahya Kemal, Mehmet Akif Ersoy Cumhuriyet döneminde ve İcraati ve Milli Edebiyat döneminde de eserler vermişler. Fakat hiçbir edebi topluluğa bağlı kalmamışlar. Dolayısıyla Yahya Kemal'in Milli Edebiyat dönemi şairi saymak yanlıştır. Şurada birinci ifadede Yahya Kemal ile ilgili ifade burada belirtilen yanlış. Evet, yanlışlardan birini bulduk o zaman. Buradaki birinci ifade. İkiye bakalım. Her ikisi de aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarılı bir şekilde. Zaten aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarılı bir şekilde uygulayan şairler deyince Ahmet Haşim, Tevfik Fikret, Yahya Kemal ve Mehmet Akif. Bu dört büyük şair akla gelmeli arkadaşlar. Üç, Tevfik Fikret İstanbul'u hiç sevmez. Bunu Sis şiirinde dile getirebiliyorsunuz. İlk defa İstanbul'un olumsuzluklarının dile getirildiği şiir Sis şiiridir. Buna karşı da Yahya Kemal İstanbul aşığı bir şair olduğu için Sis'e karşı Sis'te Söyleniş şiiriyle cevap vermiştir. Bu da doğru. Yahya Kemal Beyatlı Ok şiirinde, Tevfik Fikret de çocuklar için yazdığı Şermin adlı şiir kitabında hece ölçüsünü kullanmış. Diğer eserlerinde bu iki şair de hep aruzu kullanmış. Evet, bu ifade de doğru. Her iki sanatçı da Parnasizm akımından etkilenmiştir. Aynı zamanda manzum hikaye yazmışlardır. Şimdi burada Parnasizm akımından etkilenmeleri doğru. Tevfik Fikret'te, Yahya Kemal'de. Ama manzum hikaye meselesi arkadaşlar Tevfik Fikret'te varken Yahya Kemal'de yoktur arkadaşlar. Yahya Kemal manzum hikaye yazmamıştır. Manzum hikaye deyince Tevfik Fikret, Mehmet Akif Ersoy gibi şairler akla gelir ama Yahya Kemal'de manzum hikaye yok arkadaşlar. O zaman buradaki bu ifadeyi de bilgi eksikliği, bilgi yanlışlığı olarak gördük. Cevabımız ne oldu? bir ve beş oldu. Edirne oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik on dokuzuncu soruya. Bir bölümü verilen bu romanla ilgili hangisi söylenemez? Şimdi romanın Hangi roman olduğunu bir belirleyelim isterseniz. Günler geçtikçe Dilber, şimdi burada Dilber kahramanların, ana kahramanlardan bir tanesi, zamanının büyük bir kısmını Celal Bey'in yanında geçirmeye başlar. Böylelikle Celal Bey Dilber'e olan Celal Bey'in Dilber'e olan aşkı da ev halkı tarafından öğrenilir. Bu beraberliği bitirmek için Dilber, Celal Bey'in evde olmadığı bir zamanda bir esirciye satılır. Dilber Mısır'a götürülür ve orada bir konağa satılır. Orada Cevher'le tanışır. Efendisine karşı çıkan Dilber hapsedilir. Bir gece yarısı Cevher büyük tehlikeler atlatarak Dilber'i gizlice hapsedildiği odadan kurtarır. Ancak bu sırada yaralanır ve düşerek ölür. Dilber'e İstanbul'a gitmesi için aldığı vapur biletini verir. Dilber tek başına İstanbul'a gidemeyeceği düşüncesiyle kendini Nil Nehri'ne atar ve ölür. Yani burada köle olarak satılan, köleliğin ve cariyeliğin anlatıldığı Sergüzeşt romanından bahsediyoruz. Çünkü ana karakteri Dilber ve Celal Bey. Sergüzeşt romanı. Sergüzeşt romanı kimin biliyorsunuz arkadaşlar? Sami Paşazade Sezai'nin romanı. Eserin ismi yani Türkçesi Sergüzeşt, kişinin başından geçen maceralar anlamına geliyor. Yazarın tek romanı olduğu özelliği, yani Sami Paşazade Sezai'nin hikaye ve romanları var, romanı var daha doğrusu, tek romanı da Sergüzeşt romanı. Romantizmden realizme geçiş eseridir bu eser. Aynı zamanda naturalist özellikleri de ufak tefek taşıyor. Eserin yazarı Tanzimat birinci dönem sanatçılarındandır. Şimdi burada Sami Paşazade Sezai Tanzimat ikinci dönem sanatçısıdır arkadaşlar. Recaizade, Abdülhakim Tarhan ve Sami Paşazade Sezai Tanzimat ikinci dönemin büyük, en büyük yazarlarındandır. Dolayısıyla burada birinci dönem dediği için yanlış. Romanın konusu esir kızın çektiği acılar ve cariyelik kurumu olmuştur. Bu ifade tabii ki doğrudur sevgili arkadaşlar. Geldik yirminci soruya. Garip şairleriyle ilgili hangisi söylenemez? Garip şiirinde dadaizm yani kuralsızlık, sürrealizm, zaman zaman bilinçaltı akımlarından etkilenmiş. Kafiye, ölçü gibi geleneksel şiir öğelerini tamamen terk ediyor bu e, şairler. Şiir, hal, şiiri halka seslenmeli anlayışıyla sokağı ve günlük yaşamdaki her şeyi şiire aktarmışlar. Şiirde üslup, e, sür, şiirde sürüp gelen duygusallığa, şairaneliğe, basma kalıp söyleyişe baş kaldıran bir şiir anlayışına da sahipler. Doğru arkadaşlar. Şimdi burada garip şiiri deyince, yani birinci yeni şiiri deyince Orhan Veli, Melih Cevdet ve Oktay Rıfat var biliyorsunuz. Oktay Rıfat Horozcu. Oktay Akbal değil. Oktay Akbal arkadaşlar Cumhuriyet döneminde daha çok E, birey, e, bireyin iç dünyasını yansıtan romanlarda yazan birisi. Burada Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu olacak. Oktay Akbal olmayacak. O yüzden yanlışlık burada yapılmış. Geldik yirmi birinci soruya. Yukarıda özellikleri verilen sanatçı. Evet, Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin önde gelen isimlerinden. Mitolojik öğeleri kullandığı radyo oyunları ve isimler üzerine yaptığı isimler sözlüğü, sözlük çalışmaları, yani edebiyatımızda isimler sözlüğü adlı bir eseri var. Halk kültüründen beslenmiş ancak halk şiiri unsurları ile çağdaş batı şiiri unsurlarını birleştirebilmiş bir şair. Şiirlerini tüm süslerden arındırarak sade bir şekilde yazmaya çalışmış, vezin ve uyağa pek bağlı kalmamış. Şiirlerinde çevresini, sokağını, çevresini, sokağını, ev içini, dış dünyayı, sokakta her gün karşılaşılan e, basit olayları anlatmıştır. Basit, dar bir hayat yaşayan ve kurtuluşu kendi evlerinde bulan basit insanı yazmıştır. Bu nedenle evler şairi ya da dar çevre şairi olarak bilinir. Kareler Aklar, Kapalı Çarşı, Divançe'de önemli şiirlerindendir. Kimdir bu arkadaşlar? Behçet Necatigil'dir. Tabii ki evler şairi olarak bilinen Kapalı Çarşı ile Divançe onun en önemli şiirlerindendir. Bunları da unutmayalım. Evet, şimdi geldik yirmi ikinci soruya. Bu parçada söz edilen romanın yazarına ait bir eserdir. Şimdi bu parçada öncelikle roman, bir roman özeti verilmiş. Bu romanın hangi roman olduğunu belirleyeceğiz önce. Selim Işık, Turgut Özben, evet, Tutunamayan romanının kahramanları, Tutunamayanlar romanının kahramanları. Tutunamayanlar kimindir arkadaşlar? Tabii ki Oğuz Atay'ındır. Modern, postmodern romanların en önemli örneklerinden birisi Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanı. Selim Işık'ın intihar ettiğini öğrenen Turgut Özben, ihmal ettiğini düşündüğü arkadaşının geçmişinin izini sürmeye ve Selim'in tanıdığı insanlar aracılığıyla onu tanımaya çalışır. Her insana farklı bir yönünü gösteren Selim'in görüntüsü, Turgut'un bu insanlar, insanlarla konuşması sonucu okuyan, okuyucunun ve Turgut'un gözünde netlik kazanacaktır. Romanda birçok kişi vardır ama her biri aslında Selim'in hayatındaki kişilerdir ve tüm anlatılanlar Selim Işık'ı aydınlatır. Selim Işık, düşünen ve sorgulayan insanın simgesidir demiş. Oğuz Atay'ın burada alınan bir diğer romanı Tehlikeli Oyunlar'dır tabii ki. Huzur Tanpınar'ın biliyorsunuz Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanı. Tütün Zamanı Necati Cumalı'nın Ege Köyleri, Aylak Adam Yusuf Atılgan'ın, Parasız Yatırı da Firuzan'ın Romanlarıdır arkadaşlar. Cevabımız Edirne olur bu soruda da. Geldik yirmi üçüncü soruya. Bu parçada söz edilen sanatçı. Burada beş hececilerden e, bakıyoruz şöyle. Şıklardaki bütün şairler beş hececilerden. Özellikle Varidati Süleyman, Miras, Güneşin Ölümü eserleri Enis Behiç, Koryürek'in eserleri arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada da Denizli oldu. Ve geldik son soruya. Akım sorusu on yedinci yüzyılın ikinci yarısında, yani ilk akım Fransa'da ortaya çıkmış. Descartes'in düşünüyorum o halde varım görüşü temel alınmış. Rasyonalizm felsefesi akımın ortaya çıkışında etkili olmuş. Yani aklı seviniz, yapıtlarınızın değeri akıldan alsın, değerini akıldan alsın. Nedir arkadaşlar? Akıl, sağduyu deyince, kuralcılık deyince klasizmdir. Evet, bu şekilde soruları tamamladık arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.